Bir kafir mahdut bir zaman küfür işliyor. Mesela 60 yaşında ölen bir kafir 15 yaşı rüş devresi. 45 sene küfür işliyor. İşlediği bu küfürle ebedi cehennemde kalıyor. Ters alalım meseleyi. Bir mümin de yine 45 sene 60 senelik hayatında iman ve salih amel devresi oluyor. Bu da bu muvakkat zaman içindeki iman ve salihatıyla ebedi cennete liyakat kazanıyor, ehliyet kazanıyor. Halbuki adalet açısından 45 senelik cürmün, günahın cezası 45 senelik bir cehennem olmalıydı. Yahudi de bu mahreçten çıkış yaparak diyor ki, biz cehennemde muvakkaten kalacağız birkaç gün, eyyâmen madudat. Birkaç gün kalıp çıkacağız. Bu felsefeden çıkış yaparak. Ondan sonra cennete gireceğiz. Fakat yine bu felsefeden çıkış yapması doğru ise o zaman cennette de salihat yaptığı kadar kalması gerekir. Ama bu Yahudi maddeciliğidir. Ve zıtlar vardır Yahudi'de Mars'ta olduğu gibi. Çelişki diyorlar şimdi. Asıl mesele niyete, asıl mesele azme bağlıdır. İman da öyle, küfür de öyle. İnsan 45 senelik muhakkat hayatıyla, imanıyla, salih ameliyle ebedi cenneti kazanıyor. Cenab-ı Hak birimizi bin yapıp cennetül firdevste bizi fayda kılsın teala. Buna çok ihtiyacımız var. Bu mevzuda biz zaten cennete ehil hale gelemiyoruz, liyakatımız da yoktur. Ama inşallah bir niyetimiz vardır. Bu niyetimiz şudur bizim. Her sabah namazına kalkarken ezanlarla beraber emri bülent semalara doğru şehban açınca biz de kalkarız. Hz. Muhammed aleyhisselatu Vesselam'ın davetine icabet ederiz. Mescide koşarız. Bu fani dünyada fani adımlarımız, fani dünyada fani ibadetimiz, fani dünyada fani secdelerimiz ebediyet kesbeder. Niçin? Çünkü ertesi güne ömrümüz olsa yine kalkacağız. Üçüncü gün ömrümüz olsa yine kalkacağız. Bizde ebedi olan Allah'a bir ebedi kulluk arzusu vardır. Bu vaziyette belli ki bin sene yaşatsa Cenab-ı Hak bin sene ona kulluk yapacağız. Ciddi bir neşve ve aşk içinde. Şimdi bizim ebedi kulluk niyetimiz var ya, bu niyetimizi Cenab-ı Hak olmuş gibi kabul buyuruyor, müminin niyeti amelinden hayırlıdır fehvasınca bizi ebedi cennete koyuyor. Kafire gelince, kafir korkunç bir cinayet işliyor. Kafir evvela kainatın sahibini tezgif ediyor. Ne kadar meziyetleri, faziletleri de olsa Allah namına bilmeyerek meşergahı alemde teşhirde bulunuyor. Allah'ın isim ve sıfatlarını fiilen gösteriyor ama Dimağıyla, kalbiyle Allah'ı inkar ediyor. Bir, bu büyük bir cinayettir. Bu cinayeti arkadaşlarımıza arz etmek için, hani bazıları gelir derler ki Edison cehenneme mi gitsin, Einstein cehenneme mi gitsin, avukatlarını yaparlar. İgitsene e olur, gitmese ne olur. Sana mı düştü onu müdafaa etmek? Fakat ona düşmüş gibi konuşur, diyalektik bu. Edison Allah'ı inkar ediyorsa cehenneme gidecek tabi. Sahibi kainatı tanımıyorsa cehenneme gidecek. Şu basit avamca misali arz ediyorum ben bu mevzuda. Küfrün şiddetini göstermek için. Diyorum siz şu Türkiye'yi düşünün. Türkiye'nin derme çatma bir idaresi var, hükümeti tezyip sanmayın. Derme çatma bir idare, çok karışık hakikaten. Bir iki ay evvel ben bir sokaktan geçerken böyle Teksas gibi geldi bana. Kaçanlar, kovalayanlar. Ondan sonra baya endişe ettim. Dedim ya artık sokaklarda da dolaşamayacağız. Teksas öyle miydi bilmem de, biz eskiden çocukluğumuzda okuduğumuz şeylerde, gördüğümüz şeylerde öyle. Sabahtan akşam, akşamdan sabaha kadar bütün sokaklar kurşun yağmuruna tutulur. Derme çatma idare ediyoruz. Bu derme çatma idare dahi olsa, milletten çıkmış, milletin vekili, millet asil, millet git dese gidecek, gel dese gelecek, bunun gibi bir şey. işte de öyle dediği yok ya. Şimdi bu idare, bir adam düşünelim bu idare karşısında. Öyle bir adam ki, bir yönüyle Einstein. Müthiş bir dehadır Einstein, müthiş. Şiirde nasıl Shakespeare'i böyle ser şair görürsünüz? Hakikaten kainata ait bir kısım esrarı kavramada bu korkunç Yahudi öyle bir dehadır. Onun için komünistler de sahip çıkar ona, süpürtüalistler de sahip çıkar. Dehasının gölgesinde kendi davalarına bir kuvvet kazandırmak için. Einstein'ın dehası bulunsun. Şiirde de Shakespeare'in dehası bulunsun. Müthiş bir adam. Von Braun'un 20. asırdaki bu fezayı idare etme, füzeleri idare etme dehası bulunsun. Efendim, Max atom mevzundaki dağısı bulunsun, atom fiziğindeki dağısı bulunsun falan. Dünyada en müthişleri sayalım böyle. Bu müthiş adam dese ki, imkanları bana ait. Türkiye'de 24 saat içinde size bir füze üssü tesis edeceğim. İmkanları da bana ait. Ve Türkiye'yi hiçbir masrafa sokmayacağım. Sovyet Rusya'nın bilmem ne üstlerini ne yüzlerini filan, falanların apollularını filan geride bırakacak bir şey yapacağım dese. Fakat şart evvelim var. Ben hükümet hükümet tanımıyorum. Kimseye hesap vermek istemem. Ne başbakanınız, ne muhalefet lideriniz, ne başbakanın yardımcısı ne de ben istediğim gibi hareket ederim. Böyle mutlak bir muhtariyet havası içinde Türkiye kendisine çok şey kazandıracak, bu adama ne bu imkanları verir, ne de onun istediği bu tavizi kabul eder. Etmez. Çünkü hikmeti hükümet esasen hakimiyet ister. Her şey hükümetten çıksın denir. Vaka, hakimiyet bila kaydu şart milletindir. Lafı vardır ama hakimiyet bila kaydu şart hükümetindir. Hükümet böyle ister. Böyle istediği için Türkiye'yi bir anda, bir hamlede, bir nefada fezalara çıkaracak, yıldızlar arası hat uzatacak bu korkunç von Braun'un çalışmasına hükümet mani olur. Der ki ne yapıyorsan yap bizi dinleyeceksin, bize itaat edeceksin. Planlamadan çıkacak. Devlet reisi imza atacak bu, bu işe. Neden? Çünkü buranın hakimi biziz. Hakimi tanımadıktan sonra senin ne meziyetinin ne de faziletinin hiçbir kıymeti yoktur. Kainat işleyen muhteşem bir fabrika. Tın tın öten ve mevcudiyeti hakkında daima fertleri ikaz eden bir saat gibi çalışmakta. Kafir bu muhteşem mekanizma, muhteşem idare, muhteşem makina ve saat karşısında bunun yapıcısını ve ustasını tanımıyor. Ben yeryüzünde kainatta bir idareci tanımıyorum diyor. Meziyetleri, faziletleri de var. Ama bu muhteşem sanatkar, muhteşem idareci sizin kırık dökük devletinizin idarecileri değil. Kalbinizden hücrelerinizin kalbine kadar ve kainatın kalbine kadar her şeyi her an tabzayı tasarrufunda tutan ve bir lahta bıraktığı her şey mahvolabilecek bir kudrete ve kuvvete sahip olan La havle ve la kuvvete illa billah ile kalbinizi, zerratı vücudunuzu ve kainattaki bütün nebulozları aynı anda hareket ettiren, kontrol eden, muazeneye tabi tutan bir sultanın zişanı inkar ediyor. İşte küfür böylesine korkunç bir cinayettir, affedilmez. Aynı zamanda kainatta olan bütün güzellikleri de tezif ediyor. Ne gibi? Bir meşergah düşünün. En antika sanatlar dizilmiş. Sanatkarı onları dizmiş de alkışlasınlar, gelsin görsünler, usulü daimilerine iştahları açılsın. Burada gölgeleri görsünler de ahirete ait iştahları açılsın. Kafir içeriye giriyor diyor ki bunların hepsi efendim maddenin enerji, enerjinin maddeye dönüşü tesadüftür bunlar, esbaptır, tabiattır falan diyor. Sanatkarı hiç hatırına getirmiyor. Ve ışıklar sönmüş, avize idare eden düğmeye dokunulmuş da ortalık karanlıkta kalmış gibi, o meşergahı alemde teşhir edilen o muhteşem sanatların hepsi kopuyor, kopuklar haline geliyor, karanlığa gömülüyor. Kainat zerratıyla, seyyaratıyla davacı oluyor kafir hakkında. Bizi tezcifi hakkı yoktur bunun diyor. Ben de davacıyım, başkası da davacı. O bakımdan bir lahza küfür, bütün kainatın hukukuna tecavüz olduğundan, kainatın zerratı adedince cinayeti tasammun eder. Zerratı kainat adedince. Öylesine korkunç bir cinayet. Kafir bilerek bilmeyerek bu cinayet işliyor. Sonra dikkat buyurun. Kafir bir kere bu cinayet işlemekle kalmıyor. O da müminin camiye gidişi gibi her sabah kalkıyor, inkarda mısır. Her şeyi esbaba vermeden mısır. Tabiata dayamaktan mısır. Meşergahı alemi tezifte mısır. Allah'ı tanımamada mısır. Bin sene yaşasa yine mısır. Bir milyon yaşasa yine mısır. O da kendi niyetinin cezasını görüyor. Eğer bir an dese ki ben bundan döneceğim kurtulur. Onun için hayatının son lahzasında, son dakikasında dönen kurtuluyor. La ilahe illallah diyen belli ki yaşasaydı ondan sonra artık o Allah'tan başka mabudu mutlak yok diyecekti. Uğut'ta görüyoruz. Dolaşmış Resul-i sallallahu aleyhi ve sellem'i aramış, ve sonra Medine'de olduğunu öğrenmiş bir haham, adını bilemediğimiz bir haham, meçhul bir haham. Sahabi sonra tespit ediyor, araştırıyor her encamesini, macerasını. Arıya arıya, hani Yunus nedir? Arıya arıya bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, efendim, hak nasip görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni, der Yunus. Saf bir Anadolu havası edası içinde. Bu da arıya arıya izini bulmuş, izinin tozuna yüzünü sürmüş, özlediği cemalini görmek üzere Medine'ye gelmiş, bir figanla karşılaşmış. Herkes söylüyor birbirine, Uhud'da resul Ekrem şehit oldu diye. Ve kendi kendine bu haham kılıcını çekiyor. Aradığımı buldum fakat kaybettim, ben neye duruyorum der, Uhud'a gider. Hiç peygamberi görmeden savaşır ve şehit olur. Nebi'yi görmeden sahabi devrinde Lugazi olarak size sorarlar. O kimdir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü, Müslüman oldu, savaştı, savaşta bulundu da bir ölçüye göre sahabi olmadı. İşte bu atsız adam. Bir an, bir lafta her şey olduğunun için. Bütün alemi, bütün hayatı nurlandı. Cenab-ı Hak en canımızı hayır etsin. Allahümme <laughs> ahsin akibetena bil